Esi se onda jam koni koni kanad i murti. Mali ve kanadi, kovi ve kanadi, arabato ve kanadi, kosh paskan kanadi, alt yet mistene. Esi ve kosh ki adını murti. Ama gidi hopşat olsun gidi. Ne ne detaylı esi Aşırı ne ört? Kırla o aşırı Hani onu çıkartsa yedek uğuşar. Hani... O ört. Malı kesekeni, araba kesekeni. Kornaya kaçak fena. Yesiz böyle ön iç kaşık. Onlardan uku, onlardan uku, onlardan uku. Meyakliden uku, meyakliden uku. اینجا جا خو خواهد. ای جدی شش هم. این بابون هوتی، این مامون هوتی، این دادون هوتی. ای این می‌آید جد هوت نبود. ای جدی هم. ای جدی اینجا خواهد. Ya tu zaten eski değil. Ha? Tu kooperatör zaten şart kadar Tu hiç meziyede tadı değil yani. Ha. Hiç su çakak hiç mi ki baba? Tu ah ben de dedi tadı da çak. Yes, sezi kezi ki. Ha? Çorsa o kadar mal ay. İnzita. Çorsa Ahmet Atman ona. He. Çorsa o malay. mal ay. He. Arabamı yarayım. He. Otobüs mü Anne varti Minibus var. Anne vart. Bu Anne vart. Yani borç. İnatiyan, inatiyan. Tak inatiyan. Doğru. Ağ keserdi, ağ perdası, ağ keserdi. Evet. Çünkü al ağ perdası dede inç ağaç gelir. İstatistik dostanlık daha önemli. Evet. Anne de ağaç pişirdi. İndi, in babi, Ne kadar? Kemal İngiliz Me Mek'e kurtar demir koydum. Mek'e hayvan koydum, uçak koydum. Kağıma güne tenekeler mişkedi. Mek davud, Mek ulid. Zeynigul o zaman leriz kellerdi. İş ne ki? Veya döneyim buydum. Oknağı radık, utağı radık. Ul. Döneyim koydum, mek kırmızı liram. İki ci dayı Egu kırmızı liram. Begül'e. Uçucu da, uç kırmızıdır. İster bir var, bir siyata. Al, ituz adı, her Ha, Ne be, turenin, un fütenin. Goğun. Govum fütenin? Ha. Goğun'un eginten. Merhaba, sen იო, რა ვიცი, იმი გონჩა როგორ? ო! ა, გედა, ოშხალ, ხესეცავ. მილის ქელიო. ცა ხუგო დაო. ti možu imat vegalni oč? Ovo, no, kuda je vegalni? Sol vanti, sol, sol kogo odala. Ha? Sol kogo odala, putnik vanti. Ti da, sol čekinu. Ja, ovdje je vanti, aš ki se puče vegalnu, bo možu imat, me kod da, termiku. Ja, yes, mesec sol, jes vegalni čekinu, šitka. E tu nisi gaba, gaba si ti nija? E, ube, kukum ne, ube. A, jes, olivu, možda to kovate. Oh.

فرمایه دیش به دیش برسی بابا شما تشکر از خوابی چی مردست؟ میشه اینو اینو خشینی از لطف که سه چی مردتون؟ درک اینو خشین کن الی گاهی ببینیم گووی یکی تا. یکی نوشته. تا ساعت بشه بابا elektrik arızasını gidermek için arıtma tesisine giren 6 işçi zehirlenerek hayatını kaybetti. Olay, Mola'nın Miras ilçesine bağlı Güllü Keldesi'ndeki bir arıtma tesisinde meydana geldi. Elektrik arızasını gidermeye çalışan işçilerden uzun süre haber alamayan mesai arkadaşları metan gazı biriken tesise girdi. Ard arda tesise giren 7 çalışan metan gazından etkilendi. Duruma müdahale eden itfaiye ekipleri bir kişiyi ağır yaralı olarak kurtardı. İşçilerin yakınları olayı duyar duymaz <laughs> tesisine koştu endişeli bekleyiş acı haberle son buldu. Sivil... o baba? İki yavuk gidiyor. <laughs> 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 ეეთი ოცა ოე ედაი ე ეეთი ოცვა ქალუნი უი აიდე გოხენმადა მოტივე მოი გოხენმადა აიდე ოჩევივი აიシვი გოხენმადა ედაჩა რეთი რეთი ისა აიდა ბაბო ე მე მე ოე ისა იქ ნასინია თუ ადე სიჩუ ააოდაი ააოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოოო Гохти. Хајде. Хабаш, хабаш. Аха, ти, хајде, Гохан каза. Дој до. Хајде, бра. И се, хајде ке. Оо, хајде. Аха, миле. Боло, колоста. Колеги, колеги. Еј, Oda men ek tuk mita. Zengin izur di beye dazik, ha? Ha? Mego milo, meka isma mego ufta, ut. Ha? Do mego milo, meka isma Kimi daha hiç bir gösteri vardı ki işte. Meya lenga zaten. Meya lenga var ana daha ki kenati imkânın dünyası. İmkânın daha ne kenati maçka yani günü. Mayna ledet benim kenat Arabi modnius. Kenat ana şaşırım iş Ani bir ertale postiye. Meş zincir mi? Tit tit tit.

آن گنی که من آن که داد که بوده که اینو این او نیا کوک مگ آرابونی لیر مگ آن آنو این هت نیا توم نیا گنی کوک اینی که نوستیانو آن گنی که استن آن وادیتی نیوند تا که نیم یه آنو مالی نهایی با آنو مالی ها من مالی گیاه ها تگیا گیا گوشت یونگی آتو باگوشی باگوشی زمانی بود تنه بوشت آقا آدی آخ پر آدی داغ پر دیت تنیت این چه آقا بوشت آقا تو باگا پر آقا مهاجون هرسه گایی با آقا زهر Bobby. Go yes, you want to start? Ici est mort le action nous au du start. Au du start, Tu ce mon Je mami je babi, vais. On nous bombe, Lezi ima dajerin bitu nas daroti. Jema, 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 jema. Ibre, nik' na me avdas, nu mek' daje. Ime gan' čovob. Alok sin. Elim, elim, ići elim oti.

Koyda kudra ban Meyakli kada Gani eki çaye sile şada Oye modez isu Mal bala Evet çok güzel Güzel oldu

ise. Hey, bu da hiç kadın. Ya o da tadın kuma, enseli. Da hiç tadı hiç kutu. Sence madal ne o tadın şu? Madal meçe kutu elerde, ikte elerde. Tadı yaz kış Bu E közü beni alacaktı. Közü beni alacaktı. Bir marka al, <otros bir yoluna kaçırı>

Оне ми мена, гледал се сузата, и сад под Ја, ме кулме ме е, и сад мој да тата Ајде, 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 ајде. Ајде, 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 Sidi me... Mehmet Sayım Sidi Esponeri, Meşebut Eneri. Rometliğin <Sessizlik> baba o Dünya mokriyari. Mekdam neden atı, Cumhuriyeti Amper adı. Baba ince azazla, kova Utkine postales, onu баве ненаंसा ეს ზეეასტალე ოთხი რონია ნესკაცი ფოლსტარი მეგანი ჯოი მეჩემენატ ბავეი ნათი ненаंसा ეს ტარცა ბავე მონე მონე კელა ოჩ მე ოთხი სპოსელცი მეგანი ოთხი როკადე კურბენცი თა ანდი King Hazar postasız kuvvetleri kenetli mahkeme oluyor. Ama vakitini onlara men oluyor. İmba benzeri ve inş pezda şablası çekiliyor. İki ekor çorsoz jumpa یک کنیده کنید ام آستادو این دیشاکلو گرتایی سید